Tan yerinin ağırmasına andolsun. 10 geceye andolsun. Çifte ve teke andolsun. Aydınlığa doğru ilerlediğinde geceye andolsun. Acaba bu anılanlarda akıl sahibi için yeterli bir yemin var mı? Görmedin mi Rabbin Ad'a, Hud'un kavmine ne yaptı? Benzeri diğer ülkelerde yapılmamış yüksek sarayları olan İrem şehrine. Ve o vadide Umman ve Hazramut arasındaki çölde kayaları yontan Semud'a, Salih'in kavmine ve çarmıhları işkence ağaçları olan Firavun'a. Onlar ki ülkelerde haddi aşıp azdılar ve kötülüğü yaydılar. Bu yüzden Rabbin onlara azap kırbacını indirdi. Şüphesiz Rabbin gözetlemededir. Ama insan Rabbi kendisini imtihan edip de ona ikramda bulunduğunda ve nimet verdiğinde Rabbim bana ikram etti der. Fakat kendisini imtihan edip de rızkını daralttığında Rabbim beni aşağıladı der. Hayır, asla insanın sandığı gibi değil. Doğrusu siz yetime ikram etmiyorsunuz. Birbirinizi yoksulu doyurmaya teşvik etmiyorsunuz. Mirası tümüyle yiyorsunuz. Zayıfların mirastaki hakkına riayet etmiyorsunuz. Ve malı aşırı biçimde seviyorsunuz. Hayır, asla onların sandığı gibi değil. Yeryüzü dümdüz hale getirildiğinde, Rabbinin emri ve sıra sıra melekler geldiğinde ve o gün cehennem getirildiğinde, işte o gün insan yaptıklarını hatırlar. Ancak bu hatırlama ona ne yarar sağlar? Keşke ölümden sonraki hayatım için önceden bir hazırlık yapmış olsaydım, der. Artık o gün onun, Allah'ın yapacağı azabı kimse yapamaz. Ve onun vuracağı bağı kimse vuramaz. Ey huzura kavuşan can! Sen ondan hoşnut ve o da senden hoşnut olarak Rabbine dön. Artık seçkin kullarımın içine katıl ve cennetime gir.